Ve işlem tamam. Şöyle 10 numara oldu. Şimdi bunun üstüne kırmızı tuğlayı da geçtim mi küpeşte gibi çok güzel olacak. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şu köşelere de küpeşte olarak şeyleri, kırmızı tuğlaları keserek koyacağız. Oraları da güzelleştireceğiz. Şimdi o işe başlıyoruz. Yağmur da yağıyor, sesi geliyordur. Hadi bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar. Dün dediğimiz yerlere şöyle yaptık. Onlar da bitti. Şu an tek işimiz şöyle güzel bir hal aldı. Şimdi yapacağımız iş, direklerimizi boyuyoruz. Şöyle güzel yeşile. Onun da malzemesini aldım. Onu da bitireceğiz ve şu arkalar kaplama işi kalacak. Onu da bakalım elimize malzeme geçerse onu da yapacağız inşallah. Şu an son düzlüğe geldik diyebilirim ya. Evet sevgili arkadaşlar, boya işimizin de sonuna geliyoruz. Ve en ucuz maliyetle çardağımızı elimizdeki olan malzemelerle, tabi ufak tefek paralar harcadık. Boyaydı, demirdi ama en düşük maliyetlerle yapmaya çalıştık.
Serkan baba. Serkan baba, evin içine girebilir miyim?
Tabii gönül isterdi tahta, şapşatalı güzel bir şey olsun ama bu da fena olmadı yani. Ve tüm boyama işlemlerimiz de bitti. Şu an tek arka kısmı kaldı. Onu da yaptım mı? Şu an bitti de arkasını kapatırsak kapatacağız. Böyle tamamdır. Gayet de güzel oldu. Kendi malzemelerimizden yaptığımız bir çardak. Elimizde olan malzemelerden. Bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.